Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bir PES Mobile videosunda daha tekrardan beraberiz. Bugünkü içeriğimiz Radamel Falcao olacak arkadaşlar. Falcao'da ben bir şey fark ettim. Geçenlerde bir maç yaptım. Şans eseri Falcao'yu oynattım arkadaşlar. Arkadaşlar maç yapıyoruz. Abi ben bir şey fark ettim. Falcao pas hatası yapmıyor neredeyse. Lan dedim hani şans mıdır değil midir falandır filandır. Bakıyorum arkadaşlar, pas hatası yapmıyordan ziyade inanılmaz da güzel paslar atıyor. Sonrasında ben şöyle bir sistem yaptım. Şimdi Messi'yi şuradan çıkaracağız. Arkadaşlar bakın. İki tane golcü hücumcuyu kanatlara koyuyorsunuz, tamam mı? Falcao'yu da santrafora koyuyorsunuz. Falcao kontrol ediyor. Sağa dönüp sola dönüp aralara ara pas atıyorsunuz. O kadar güzel paslar atıyor ki attığı pasın %90'ı hem tehlikeli hem de isabetli oluyor. Ve bu taktikle ben çok efsane maçlar kazanmaya başladım. Şaka değil, Torres'i falan bıraktım yani. Radamel Falcao oynatıyorum. Hele ki formu bir de yüksek gelirse tadından yenmiyor. Şimdi bunu size göstermek için sabırsızlanıyorum arkadaşlar. En sonunda da bu arada bir arkadaşımıza kaybettik. Bağlantı problemi yaşamıştım. 3-0 çıktım direkt maçtan, sinirlendim. Şu internet kasmasına lütfen PES 2022'de sesleniyoruz. Problemi çözün abi. Maçlar kasıyor, internetler kasıyor. Başka bir şey istemiyorum ben PES 22'den. Bu arada arkadaşlar videoya hemen bir 10 saniyenizi ayırıp beğeni ve yorum atarsanız çok mutlu olurum. Hemen maça geçiyoruz arkadaşlar. Galatasaray Ümit Bey. Galatasaraylı kardeşimize bakalım Falcao ile neler yapacağız. Falcao'nun formu sarı geldi, yine fena değil. En azından gösterebileceğiz. Sağ beki Alaba'yı koysak mı? Koymayalım. Dediğim gibi arkadaşlar bu taktikte en çok dikkat etmeniz gereken şey kanatlara Mbappe, Rashford gibi hücumcu, yani santrafor arkaya koşu yapacak oyuncular koymanız lazım. Çünkü Falcao pası attığı zaman o oyuncunun direkt kaleye doğru hareket ediyor olması lazım. Umarım size şu an bu maçta ne demek istediğimi ve Falcao'nun o kendini ayırıcı özelliğini gösterebilirim. Gerçekten çok enteresan. Baklı. Bu adam baklı abi. İnşallah bu maç göstereceğim onu size ne demek istediğimi. Kevin De Bruyne, Radamel Falcao. İlk pası başarılı Rashford. Kolay bir pastı bu. Burada çok fazla zaten abartılacak bir şey yok ama göstereceğim. Mbappe, Radamel Falcao. Bakın yine güzel. Yine orantılı attı bakın. Hatalı bir pas atmadı mesela orada. Hızını falan çok iyi ayarlıyor paslarını. Beckham. Radamel Falcao. Bak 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 bak. Direkt hemen Beckham'ın koşu yoluna doğru. Falcao. Yine güzel pas. Mbappe. De Bruyne. Beckham. Radamel Falcao. Mbappe mükemmel pas. İşte bundan bahsediyorum arkadaşlar. Attığı yerler o kadar iyi ki. Yani inanamıyorum ben bu adamın paslarına. Hatasız oynuyor. %90 hatasız oynuyor chat. Chat diyorum bu arada. Yayından yeni çıktım. TikTok'ta beklerim Şafak Can yazarak. Gelebilirsiniz arkadaşlar. Sadece beni YouTube'da gördüyseniz. TikTok'ta da her akşam yayın yapıyoruz. De Bruyne. Falcao. Rashford'a ulaştırdı o topu. Vieira. Ulan Vieira.
Radamel Falcao. Pasa bak, pasa pasa. Rashford. <laughs> Olsun. Gol olmasına gerek yok. Biz pası göstermiş olduk yine burada. Radamel Falcao. Falcao pasa bak, pasa bak, pasa bak, pasa bak. Pasa bak, inanamıyorum. Yani siz arkadaşlar isteseniz o pası atamazsınız. Bakın. Geçme bir. Bir geçme. Pasa bak ya. Oyuncu direkt çaprazında ama o bunu hesap edip direkt koşu yoluna atıyor. Her pası tehlikeli ya. Beckham. Alexander Arnold. Rashford. Corner. Bu arada yayında bir sıkıntı var mı? Yok. Tamam, güzel. Şu anda ilk yarıda 3-4 tane zaten bir tane golü var. Kilit pasını göstermiş olduk. David Beckham kaleci alır herhalde bunu ya. Almadı. Oy, gol atıyorduk. Bu arada bitiricilik konusunda fena değil ha. Kafayla falan çok enteresan goller de attım bu arada. Onu da söyleyeyim. Van Dijk. Pas yapacak o, pas yapacak o, pas yapacak o. Van Dijk. Tamam, ilk yarı bitti artık arkadaşlar. Bakalım ikinci yarı neler izleyeceğiz Radamel Falcao ile alakalı. Evet arkadaşlar, ikinci yarı başlıyor. Biz yine Falcao'ya birazcık daha oynayalım ki. Falcao. Van Dijk. Yine bakın gördüğünüz gibi alamadık topu dostlar. Bu oyunda ilk oynadığım dönemleri hatırlıyorum. 2-3 yıl önce momentum olayı varsa da az vardı. Ama arkadaşlar son dönemlerde iyice abartmışlar. İyice abartmışlar. Çok ağır momentumlar devreye giriyor. Bazen asla kazanamıyorsunuz. Asla yani kazanmayı bırakın. 90'da bile o top size çarpar, yine kaleye girer yani. Öyle bir ağır momentum. Rashford. Radamel Falcao. Alphonso Davies'i düşündü de oyun bile Falcao'nun hızına yetişemiyor. Oyuncu değiştiremiyoruz. Kevin De Bruyne. Radamel Falcao. Mbappe.
Kevin De Bruyne. Mbappe. Mbappe'den Radamel Falcao. Falcao'nun pası. Yine güzel pas. Rashford yerde. Alexander Arnold. Kevin De Bruyne. Vieira. Mbappe. Topu en zor kısım zaten burada Falcao'ya buluşturmakta. Santrafor olduğu için böyle çok rahat top alıp arkadaşlar hani o pasları da atacak fırsat bulamıyorsunuz. Falcao bak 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 takıma bak nasıl geri döndü, görüyor musunuz arkadaşlar? Ben bu maçta momentum olduğunu sezdim zaten. Bu maçta momentumun kralı var. <clears throat> Daha iyi bir maça denk gelseydik şov yapardık da. Bak bu maç momentumun kralı var arkadaşlar. Yani bak çıkmıyor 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 top abi, çıkmıyor. Vieira vur abi, vur gitsin. Falcao. Falcao'nun kafayla bile pası geçiyor. Mbappe. Kevin De Bruyne. Falcao. Rashford. Oğlum ne yapıyorsun ya? Radamel Falcao! Falcao ile başladı, Falcao ile bitti. Bu arada güzel gol attı. Yani fiziği tam böyle hazır değildi şutu ama sol ayakla ters ayakla gerçekten güzel gol attı. Beckham. Kevin De Bruyne. Falcao. Falcao. Rashford. Radamel Falcao alamadı. Rashford. Falcao pasa bak, pasa bak, pasa bak arkadaşlar ya. Atıyor. Hata yapmıyor hiçbir şekilde. Ya tam araya mükemmel bir pas atmadı ama yine de Rashford'un orada vurma fırsatı yaratacağı bir şekilde pas atıyor. David Beckham. Rashford. Alexander Arnold. David Beckham of. Var ya Falcao'ya gölge çıkartacaktı eğer gol olsaydı. Hadi bakalım 90+1. Bir pozisyon daha yakalar mıyız Falcao'yla? Van Dijk. Vur kafayı be. Bizde kalsın. Bizde kalsın. Beckham at pasını. Radamel Falcao. Falcao'nun pası. İşte bahsettiğim bu arkadaşlar. İşte bahsettiğim bu. Böyle bir pas var mı? Böyle bir pas var mı dostlar? Şunu var ya Messi atamıyor, Neymar atamıyor. Son finalde de bu pası göstermek çok daha güzel oldu. Yani arkadaşlar diyeceğim o ki bu maç gerçekten zorlu bir maçtı. Eğer ki Falcao'nun yanına Rashford, Mbappe gibi veya işte kim olabilir sallayayım. Ronaldo'nun ikon kartı vardır. Messi'nin ikon kartı vardır. Yine böyle kaleye dikine gidebilecek isimler varsa Falcao'yu ortaya koyuyorsun kardeşim santrafora. Sağa sola, sağa sola. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Dediğim gibi videomu beğenip yorum yaparsanız gerçekten bana çok destek olmuş olursunuz. Bir sonraki PES Mobil veya başka içeriklerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.